Merhabalar ruhtaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün Akrep Burcu için bir açılım yapacağız arkadaşlar. Sevgili akrepler, yükseleni akrep, güneş burcu akrep, ay burcu akrep olan arkadaşım. Sana özel bir açılım, sen ve aklındaki kişi diyeceğiz. Bir aşk açılımı olacak arkadaşlar. Bütün abonelerim niyetime dahildir arkadaşlarım. Sizler de niyetime dahil olmak için lütfen abone olmayı unutmayınız. Haydi bakalım akrepler. Bakalım hayatınızda neler oluyor? Aklınızdaki kişinin hayatında neler olacak? Haydi bakalım bütün abonelerimin niyetine Akrep Burcu'm. Bütün abone olan arkadaşlarımın niyetine şöyle enerjilerinizi bana bir gönderin. Bu kısım sizin tarafınız. Sizin hayatınızda neler oluyor? Neler yaşıyorsunuz? Neler yaşayacaksınız? Ve aklınızdaki kişinin hayatında neler oluyor? Buna bakacağız. Bu kısım dediğim gibi sizin tarafınız. Şimdi aklınızdaki kişinin hayatı için çekeceğiz. Bakalım onu neler bekliyor? O güneş kartını verdi. Güzel. Aklınızdaki kişinin hayatında aslında bir şeyler yolunda gitmeye yeni yeni başlamış. Belki de çoktan o iletişim kuruldu arkadaşlar. Şimdi sevgili akrepler, bu ilişkinin ortak enerjisinde, ortak geleceği için Rumi ne söylüyor buna bakacağız. Evet, haydi bakalım Akrep Burcu'm. Sonra da duygulara bakacağız arkadaşlar. Evet, haydi bakalım. Bütün abone olan arkadaşlarımın niyetine diyorum ve başlıyorum Akrep Burcu'm senin tarafınla. Şimdi akrep arkadaşlarım burada diyor ki birileri seni bir şeye mecbur bırakmış. Yani hani gitmek istemediğin yerden gitmiş olabilirsin. Gitmek istemediğin gönülden gitmiş olabilirsin. Ayrılmak istemediğin işten ayrılmış olabilirsin. Ama bu şey böyle hani mecbur kalmışsın, mecbur bırakılmışsın, birileri seni zorlamış ya da psikolojik olarak bir daraltma sonucunda seni böyle bir sona hazırlamış dedi. Aslında bu durumu şifalandırma enerjisine, gücüne sahipken sen şifalandırmayı geçip kendine yüklenmeyi seçmişsin. Şimdi geçmiş dönemden beri kendine yüklendiğin bir süreçten geliyorsun, beşli bir vakitten beri. Gündemine baktığımda arkadaşım Akrep Burcu'm burada diyor ki Birazcık ayrıntılara dikkat eder misin? Hayatına istinaden, ilişkine istinaden, aşkına ya da işine istinaden ayrıntılara dikkat etmen gerekiyor. Kafandaki soruların cevabı ayrıntıda saklı dedi arkadaşlar. Ve bir rekabet var diyor. Beşli bir vakit verdiğine bakın. Beşli bir vakitten beri ciddi anlamda bir rekabet var ve bu rekabet seni yormuş dedi arkadaşlar. Ve şu an gündemde yeni bir başlangıç, yeni bir rastlantı, yeni bir buluşma, yeni bir konuşma söz konusu. Şimdi bu kişi geçmişten gelen bir kişi değil. Bu kişi yeni bir kişi. Tanımadığın bir kişi. Karşı karşıya gelme durumun var. İkili bir vakitte bir muhabbetin, sohbetin olacak. Aslında o sana iyimser yaklaşıyor. Reddetmemeye çalış dedi. Önümüzdeki sürece baktığımda arkadaşlar burada sevgili akrepler, dünya kartı aslında iş kapılarınızın açılacağını, uğraşlarınızın daha farklı boyuta taşınacağını, daha farklı şeylerle uğraşacağınızı söyler. Bir taraftan da şudur, bazı gerçekleri de göreceksin. Belki buradaki sıkıntın işle alakalıydı. Burada da diyor ki bazı gerçekler önüne serilecek ve daha çok çalışacağın bir ortam olacak. Çevreni keşfetme imkanın olacak. Sadece sana bu teklif geldiğinde, belki de bu bir iş teklifi, yeni tanışacağın bir insanla, bu teklif geldiğinde korkup geri adım atma. Cesaret et, ileri doğru bir adım at dedi. Şimdi aklındaki kişinin hayatına baktığımda arkadaşım, aklındaki kişinin kafasında kararsızlık var, kalbinde ikilem var, kalbinde tezatlık var. Şimdi belki de iki kişi arasında kalmış bir durumda ama şu da var ya, aklınızdaki kişi karşısına çıkan her olasılığa ihtimal veriyor. Yani aslında kalben sizi seviyor. Bakın sevgi sizden yana ama her olasılığı da değerlendiririm. Herkese mavi boncuk dağıtırım zihninde olabilir. Şimdi diyor ki burada önümüzdeki süreçte aklınızdaki kişi ciddi anlamda savrulduğunu hissedecek. Yanlış yaptığını hissedecek arkadaşlar. Olasılıkları görmeyi bırakın, düşünmeye bile vakti olmayacak. Çünkü diyor ki artık kalbi ikili bir vakitte, bakın yine ona da ikili bir vakit verdi. Size de burada ikili bir vakit verdi. Eş zamanlı olarak sizin alacağınız bir iş teklifi de olabilir. Karşınıza çıkacak bir insan da olabilir. İşte onunla eş zamanlı olarak sizin karşınıza çıkacak. Varlığını hissettirecek. Ben buradayım diyecek arkadaşlar. Kazanacak mı? Kazanacak. Neden? Zafer kartını verdi arkadaşlar. Beklentisi karşılanacak ve burada diyor ki zaten bir iletişim kuruyor. Ve buradaki insanın, ikinci bir insanın ihtimalini duyduğu an zaten yanınıza gelecek. Yanınıza gelmek isteyecek. Ve güneş kartı aslında İlişkinize dair birçok konunun netlik kazanacağını, birçok konunun aydınlığa kavuşacağını gösteriyor. Ve burada diyor ki hani İmparatoriçe kartı bir rahatlık enerjisi, bir rahatlayacak yani aklınızdaki kişi bir arkasına yaslanacak. Evet, oh kaybetmedim burada diyebilir. Haydi bakalım duygular neler söyleyecek arkadaşlar, sevgili akrepler. Sizin tarafınızla başlıyorum. Evet, şimdi Akrep Burcu'm burada diyor ki istediğim bir şeyler var, beklediğim bir şeyler var. Belki de karşı tarafın senin adına, senin hayatın adına gerçekleştirmesini istediğin şeyler var. Şimdi burada süreç çok yavaş ilerlemiş. Gerçekten çok yavaş ilerlemiş. Yavaş ilerlediği için sen biraz daha öfkelenmiş olabilirsiniz. Çünkü sevgin, isteğin, özlemin ağır basmış bu öfkeye neden olması için dedi. Gündemine baktığımda aranızda bazı kırıcı kelimeler sarf edilmiş olabilir. Bazı kırıcı cümleler sarf etmiş olabilirsiniz birbirinize karşı. Ve sen bu durumun şifalanması için aslında süreçte kalmayı daha çok istiyorsun. Hani en azından biraz zaman geçsin, düzeliriz, toparlanırız ama zaman geçerse daha iyi. Olası kötü şeyleri de unuturuz düşüncesindesin. Ve evet bakın önümüzdeki süreçte sevgili akrepler karşına kim çıkarsa çıksın. Sen burada diyorsun ki benim sığındığım liman sensin. Yani aklınızdaki kişiye böyle bir enerjiniz var. Bütün karmaşalardan kaçıp ona sığınmak istiyorsunuz. Kendinizi onun olmadığı yerde, onun sevgisinin olmadığı yerde, onun gücünün ya da varlığının olmadığı yerde aslında güçlü hissetmenize rağmen çaresiz hissediyorsunuz. Onunla bir bağlantınız kalmayınca ve bu durumun şifalanması adına gerçekten ciddi anlamda sabır gösteriyorsunuz dedi. Peki aklınızdaki kişiye bakıyorum arkadaşlar, duyguları ne diyecek? Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişi burada der ki içine dönmüş, içine kapanmış. Bir şeyler içine kapanmasına sebep olmuş geçmişte. Belki de belirsizlik onu korkuttu. Ama geçmişte böyle bir enerjiye sahip olmuş. Gündemine baktığımda arkadaşlar sıradan, benim hayatım sıradan, hiçbir akrasyon yok. Yani bende bir şey arama, bende değişik bir şey yok diyor. Ama burada da diyor ki sana yaptığım haksızlığın farkındayım ve bunun bedelini ödeyeceğim. Ben bunun da farkındayım dedi. Ve neden bunların farkına varmaya başladı arkadaşlar? Aklınızdaki kişi diyor ki bedensel olarak da ruhsal olarak da ben Sadece seni seviyorum. Aşk kartını verdi ve merkezde verdi arkadaşlar. Yaptığı haksızlığın farkına varacak aklınızdaki kişi ve burada önümüzdeki süreç için arkadaşlar aklınızdaki kişi tam vazgeçmek üzereyken ya da tam bitti, evet kaybettim, tükendim derken sonuç kartı alıyorum 3 tane. Tam böyle söylerken, tam böyle düşünürken burada diyor ki resmi bir kutlama yaşayacak aklınızdaki kişi. Resmi makamla, imzayla, işle alakalı artık her neyi varsa bu mevzuda bir kutlaması var, bir başarı elde edecek. Yaşadığı müjde böyle bir kenarda dursun. O diyor ki o kutlamayı yapacak ama aklı geçmişte. Aklı geçmişte yaşadığında, geçmişte takılı kalacak. Güzel günlerde, kötü günlerde bütün varlığıyla geçmişi düşünecek dedi. Şimdi sonuç olarak nedir dediğimde burada diyor ki bakın ilk kartım kayıp verdi bana. Sen bana aittin ve ben bana ait olanı yitirdiğimi düşünüyorum. Ama yitirmiş olabilmeyi kabul etmiyorum. Politika kartı. Diyor ki daha farklı bir yol izlemem lazım. Daha farklı bir strateji, daha farklı bir yöntem. Kendimden emin bir şekilde hareket etmeliyim ve o şekilde adım atmalıyım diyor. Ve sonuç olarak hasret kartı bana diyor ki çok istiyor, çok özlüyor ve özlediğine kavuşamadığından dolayı da ciddi anlamda acı çekiyor aklınızdaki kişi arkadaşlar. Sevgili Akrep Burcum, aklındaki kişinin düşünceleri, hali, durumu buymuş. Peki bu ilişkinin ortak enerjisinde, ortak geleceği için Rumi'nin yorumu ne olacak? Asılmış adam, dinarların sekizlisi ve küheylan dedi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu ilişkide bu ortak enerji kartı olduğu için ben ortaya söylüyorum. Sizde varsa üzerinize alın, sizde yoksa aklınızdaki kişide vardır. Şimdi bu ilişkide bir taraf kendini çok küçümsüyor. Ha diyor ki ben layık değilim, ben şunu yapamam, ben bunu yapamam, bana gelse de zaten ben hak etmiyorum. Hani böyle bir negatiflik, bir değersizlik hissi içerisinde bir taraf. Şimdi burada dinarların sekizlisi der ki lütfen kendini küçümseme. Sen seni Yaradan'ın gözünde gerçekten çok değerlisin. İlk başta bunun kıymetini bil. Sonra evrene değersizlik hissini verme. Ben değersizim hissini gönderme. Karşı tarafta kaç kişi olursa olsun, karşına çıkacak kaç kişi olursa olsun her birinden aynı değersizliği görürsün. Sen değersiz değilsin, kendini değersiz hissetme. Ve burada diyor ki bir Bakabilirsin, dua edebilirsin, isteyebilirsin, el açabilirsin. Emin ol, dualarını bekleyen bir Allah var. Ve burada diyor ki lütfen kendi benliğinden seni yaradanın benliğine yolculuk yap. Yani askıya aldığın bazı şeyler var, beklettiğin, beklediğin şeyler var. Onları da seni yaradana havale et. Onları da dualarının içine kat. Şimdi burada bir taraftan da asılmış adam aslında şunu söyler arkadaşlar. Bir taraf bir tarafa karşı kendini küçük görürken aşırı derecede de merhamet yapıyor. Şimdi burada diyor ki hem kendini küçük görüyorsun hem merhamet yapıyorsun. Bir, kendini asla küçük görme. İki, merhamet et ama bunu acıma duygusuna çevirme. Buna dikkat et dedi. Peki sevgili akrepler, Rumi'nin ortak enerjide düşüncesi bu. Peki aklınızdaki kişi karşınızda olsaydı size ne söylerdi? Diyor ki arkadaşlar, beni bırakıp gideceksen tekrar boş yere beni kabuğumdan çıkarma. Çünkü bir yalnızlık yaşıyorum ve ben bu yalnızlığa alıştım. Yani bu şu demektir aslında. Bir geliş, bir dönüş, bir görüşme var ama diyor ki tekrar gideceksen hiç başlamayalım. Ve diyor verdiğim acılara dayanıyorsan beni sevdiğin içindir. Bekletmenin korkunç zehri seni öldürmüyorsa yine beni sevdiğin içindir. Aslında sizin sevginizden de gayet emin arkadaşlar. Ve diyor ki ben çok yorgunum. Daha fazla, daha detaylı düşünemiyorum dedi. Düşünmekten kafayı yiyeceğim dedi. Ve bu sefer de diyor ki her gece her gece seni düşünmekten saatim ilerlemez oldu. Artık zaman bile geçmiyor dedi arkadaşlar. Evet sevgili akrepler, kolektifin en yüksek hayrına olsun arkadaşlarım. Kolektife bir bakın, uyanı alın, uymayanı lütfen evrene gönderin. Şifa olsun diliyorum. Lütfen beğeni ve güzel yorumlarınızı eksik etmeyin. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.